Verdiğimiz zaman.
Son burada anılarımız var mı diye.
Evet. Ya anlat bakalım kaç para almıştın geçen sene?
Şimdi geçen sene e, normal İzmir tulumları, Bergama tulumları otuz beş lira kırk lira arasındaydı.
otuz lira al.
Bu sene yüz lira, yüz yirmi lira, doksan lira.
yüz yüz on Aşağı yok.
O şekilde yani.
Yüzde iki yüz artmış yani.
Yüzde iki yüz.
Yüzde iki yüz.
Yani yüzde iki yüz zam yüksek.
Mazot yükseldiği için, maliyet yükseldiği için mi bu duruma düştü?
Ya girdi maliyetlerinin yüksek olması e, bunların etkeni. Yani mazottur, gübredir.
Mesela evet, burası Didim Pazarı. Örneğin eskiden adam gelip bir kilo iki kilo alıyordu.
Evet.
Şimdi ne, ne alıyor mesela?
Şu anda bir kilo, iki kilo alan vatandaşlarımız, yani yurt dışından gelen vatandaşlarımız. Bizim yerli halkımız e, bir kilo Bergama tulumu alma durumu yok şu anda yani. E, yarım kilo ya da bilemedin iki yüz elli gram.
iki yüz elli lira.
Ya da parasal gramaj yani elli liralık yirmi liralık.
Fiyatı artmasına, fiyatı artmasına rağmen satışlar da düştü değil mi? Ciro da düştü.
Tabii ister istemez. Ya bizim de e, maliyetlerimiz yükselmiş. Dükkanıdır, elektriğidir.
Hı.
Hepsi yükselmiş.
Ya gerçek.
Bizim için de sıkıntı zaten. Malın sirkülasyonu düştü. Sirkülasyon yok. Eskiden bir pazarda üç teneke peynir satarken şu anda bir teneke peynir satılmıyor. Olay bundan ibaret.
Geçen sene göre üç, üç teneke peynir satıyordun. Şimdi bir tekne satamıyorsun.
Evet. Şu anda bir teneke. Aynen öyle. Yani tulumlar olduğu gibi, beyaz peynirler olduğu gibi duruyor.
Vay be. Görüşürüz abi.